Akif Beki, Karar Gazetesi. Pinokyolarla tutuklu yargılama sohbeti. İspanyol efsanesinde çapkın Don Juan'ı öldüren baba heykelini öfkesi canlandırmıştı. Yunan mitolojisinde Pygmalion'un yonttuğu kadın heykelini sevgi ve aşk diriltmişti. Bizim yerli milli geçinen sosyal medya Pinokyolarının burnunuysa yalan tutkusu uzatıyor. Mübarek Ramazan'da da yalan dolana ara vermediler. Hani İmamoğlu turbun büyüğü diye bir bilirkişiyi ifşa edince Halk TV'de o bilirkişiye hakkındaki iddiaları sorup cevap hakkı kullandırmıştı ya. İşte o konuşmayı izinsiz kaydedip yayınlamaktan yargılanan Halk TV ekibi komple beraat etti. Bir değil 5 kişi, toplam 55 yılla yargılanıyordu. Halk TV Genel Yayın Yönetmeni Suat Toktaş, gazeteciler Seda Selek, Serhan Asker, Barış Pehlivan ve Kürşat Oğuz. Hepsi beraat etti. Suat Toktaş da dün tahliye oldu. Sevindirici haber sevindirici olmasına da bu isimler çağrılsa ifadeye gidecekken namlı kaçak, azılı suçlu gibi niye baştan gözaltına alındı? Suat Toktaş 34 gün niye Silivri'de yattı? Aslında hiç açılmaması gerektiği davanın beraatle sonuçlanmasından da anlaşılmıyor mu? Asıl olan işte bunun için tutuksuz yargılama değil miydi? Haksız yere tutuklu yargılamanın telafisi yok. Bunu söyleyen eski Adalet Bakanı bile gördük. Abdülhamit Gül yargıya uyarısında yine haklı çıktı. Ancak dinleyen, uyan nerede? Yeni Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, gazetecilik faaliyeti nedeniyle yargılanmadıklarını dahi savunabildi. Tutuklananı sevmiyorlarsa, karşıt görüşten filansa her tutuklu yargılamanın fahri savcılığına soyunan bizim Pinokyolara soruyorum. Toktaş'ın ömründen çalınan 34 günü şimdi hanginiz geri verebilecek? Hukuksuzlukları, yetkinin kötüye kullanımlarını savunurken hadi kuldan utanmıyorsunuz, Allah'tan da mı korkunuz yok? Abdülhamit Gül Adalet Bakanı iken 2020'de hakim ve savcılara şöyle seslenmişti. Özellikle beraat oranları adalet yanıldığını anlayınca geri veremeyeceği hiç olmamalıdır. Sözünü tekrar hatırlatıyor. Haksız yere içeride tutuklu kalan kişinin o günleri, kayıpları geri gelmiyor. Dolayısıyla pardon dediğinizde, özür dilediğinizde veremeyeceğiniz o günleri, o özgürlüğü, o kararı verirken çok iyi düşünmek, haksızlık ve mağduriyete neden olmamak lazım. Asıl olan tutuksuz yargılamadır, tutukluluk istisnadır. Bu sözleri çerçeveletip bizim Pinokyoların başucuna assak yeridir. Ama düzelirler mi? Hayır. Ramazan mahyaları bile durdurmuyor onları. Böyle kul lafından levhalarla iflah olmazlar. Barış Terkoğlu Cumhuriyet'teki yazısında bizim Pinokyoları ve yargının çifte standardını fena sobelemişti. Meğer Yeni Şafak aleyhlerine rapor hazırlayan iki bilirkişiyi kaç kez ismi resmiyle suçlayıp hedef göstermiş.
Şöyle şeyler de yazmışlar. Türkiye'de trafik kazaları, arazi, tapu, kira, sigorta davaları da dahil pek çok konuda başvurulan bilirkişi kurumunun çeteleşmiş bilirkişilerin rüşvet, siyasi görüş ayrılığı ve dini inanç gibi nedenlerle yanlı rapor hazırlamaları yüzünden zarar gördüğü raporların %80'inin yanlış, hatalı olduğu belirtildi. Bu yayınlardan dolayı Yeni Şafak'a yargıyı etkilemeye teşebbüsten bir soruşturma açılmadı tabii ki. Doğrusu da buydu. Ama İmamoğlu bir bilirkişinin güdümlü füze gibi peşine takılması ve yanlılığından şikayet etti diye yargılanıyor. O bilirkişinin adını ağza almak yasak. Konuşma kaydını yayınlamaktan Halk TV'nin başına gelenler ortada. Ve Yeni Şafak tüm bunlara hak veriyor. Kul hakkı yenmesi sağ elle yemek kadar dahi ilgilerini çekmeyen Pinokyolara iyi iftarlar. Nasılsa yalan orucu bozmuyor.